Aksa Süper Lig'de Türk Ocağı Lefke'yi konuk ediyor. Üçüncü hafta karşılaşması. Orta hakem Ferhat Tuna. Geride kalan iki haftada bir puanı bulunuyor Türk Ocağı'nın, üç puanı da Lefke'nin. Maça başlayan taraf Türk Ocağı. Lefke kendi yarı alandan çıkmaya çalışıyor. Ertaç vuruşu, savunma, atak devam ediyor. Kaleci İrfan, Mahmut Fansa yerde kalıyor. İtirazlar var ama devam diyor Ferhat Tuna. Yine Türk Ocağı atağı. Vuruş kötü, savunmadan dönüyor. Önemli bir pozisyondu Türk Ocağı adına. Şimdi Lefke atağı, kafa kaleci Hüseyin'e geri pası. Lefke geliyor sol taraftan. Vuruş kaleci Hüseyin başarılı. Şimdi Türk Ocağı atağı. Hikmet sol çaprazdan ceza alanına giriyor Hikmet. Kesti, savunma çıkarıyor Lefke'de, dikkatli bu pozisyonda. Atak devam ediyor. Doku vuruşu kötü. Türk Ocağı adına önemli bir pozisyonda. Mahmut kesiyor. Ertaç, kaleci İrfan. Önemli bir pozisyon Mahmut'un yarattığı. Ertaç vuruşu, kaleci İrfan. Şimdi Lefke sol çaprazdan vuruş, kaleci Hüseyin'de kalıyor Yılmaz'ın. Geri kafa vuruşu, Abaka araya girdi. Aşırttı. Direği yalayarak dışarı gidiyor. Lefke adına en önemli pozisyonlardan biriydi. Pozisyonda Eyüp var. Eyüp'ün hareketi tehlikeli diyor Ferhat Tuna. Daha önceden de sarı kartı var. Çift sarı karttan kırmızı kartla oyun dışına gönderiyor Eyüp'ü Türk Ocağı savunmasında. Eyüp'ün itirazları var. Müdahalem topa diyor ama Ferhat Tuna kırmızıyı gösteriyor. Yerde kalıyor Lefke futbolcusu ama devam diyor Ferhat Tuna. İtirazlar da var bu pozisyonda ama pozisyon devam ve ilk devre sıfır sıfır sona eriyor. İkinci devreye başlayan taraf Lefke. Ceza alanı içi karambol, atak devam ediyor, vuruş, savunmada elle müdahale var deniyor ama Ferhat Tuna pozisyona yakın. Devam dedi, Mahmut'la çıkıyor. Sağ tarafta Mahmut, rakibinden çok güzel sıyrıldı Mahmut. Ortası ceza alanında kafa vuruşu Hikmet'ten dışarı gidiyor. Sol taraftan Türk Ocağı geliyor. Yapılan orta ceza içerisinde yine Hikmet, yine kafa vuruşu dışarı gitti. Yine Türk Ocağı atağı. on kişi oynuyor Türk Ocağı. Ertaç direğin yanından top dışarı gidiyor. Şimdi Lefke atağı. Kemal sol kanat müthiş vuruyor. Hüseyin direkt atak devam ediyor. Son anda Arda'dan önce savunma araya giriyor ve mutlak bir gol önlüyor. Lefke ataklar devam ediyor. Uzaktan vuruş dışarı gidiyor. Son dakikalar pozisyon zenginliği var dediğimiz anda sıfır sıfır biten karşılaşma ve birer puan alıyor takımlar.